Hülya Hanım. Hülya Hanım. Hülya Hanım iyi misiniz? Tamam, sakin olalım. İyi olacaksınız. Hülya Hanım gelin böyle. İyi olacaksınız. Nefes alın. Mehdi! Kapıyı aç Mehdi! Çabuk ol. Duyuyor musunuz beni Hülya Hanım? Duyuyor musunuz beni? İyi olacaksınız. Çabuk koş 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 koş. Hülya Hanım. Mehdi bas bas Mehdi! Çabuk! Hülya Hanım.
Seni bir daha görmek istemiyorum. Anladın mı beni? Şimdi buradan çık, gidebildiğin kadar uzağa git. Sana söylüyorum! Defol! Kerim ne yapıyorsun? Melisa! Arkadaşlar geldiğiniz için teşekkürler. Parti bitti.
Birkaç dakika kaldı. Az dişinizi sıkın. Her şey yoluna girecek. Söz veriyorum.
Doğmaması lazım, doğmaması lazım çok erken. Allah'ım ne olur doğmasın.
Tamam korkmayın. Doğsa bile çok sağlıklı olacak. İnanın bana.
Allah'ım ölüyorum, ölüyorum.
Mehdi ne kadar kaldı?
Birkaç dakika içinde geldik efendim.
Sıkmayın kendinizi, bağırın. Kendinize zarar vereceksiniz. Alın elimi sıkın.
Lan bu şeften hiç haberi yok ha. Ne yaptı acaba? Hadi Hülya neyse. Kerim ne yaptı Kerim? O Melisa'nın planını öğrendi Kerim ne yaptı? Yok ben merak ediyorum. Arayacağım ben ya.
Lan ne anlatıyorsun öyle bır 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 bağ mı diyorsun? Lan indir şu ayaklarını oradan, pis ettin sandalyeyi hep ya.
Hazar Bey, bu arabada kalmış. Telefonda çalıp duruyor.
Ver bakayım.
Tamam. Buyurun Hülya Hanım telefonu.
Sen kimsin? He? Hülya nerede? Konuşsana. Kaza mı oldu? Polis misin?
Lan ne oluyor lan? Lan ne oluyor söylesene be.
Ben Hazar Turunbaş. Lütfen sakin olun. Hülya Hanım'ı az önce ameliyathaneye aldılar. Doğum yapıyor şu anda. Siz nesi oluyorsunuz?
Lan ne oluyor söylesene.
Ben arkadaşım. Hangi hastane? Tamam ben hemen geliyorum.
Lan delirtme adamı, söyle bakayım ne olmuş ya, ne hastanesi?
Hülya doğum yapıyor. Dayı oluyorsun.
Anam ne güzel ne iyi lan.
Lan neyse o çocuk daha tam olmadı.
Ulan azıcık daha bekleydi. Lan bu kız hep acele ediyordu ya.
Ha Melek bak panik yapma sana hemen diyorum. Hülya doğum yapıyor. Hastaneye almışlar. Ya.
Ne? Mahir sen ne diyorsun? Ama daha... Mahir hangi hastanedesiniz? Hemen geliyorum. Tamam tamam hemen geliyorum tamam. Uf, Allah'ım ben ne yapıyorum? Nilay! Nilay! Allah aşkına bir gel ya.
Allah Allah. Ne oldu ya?
Ben çıkıyorum şimdi, sen çocuklara göz kulak ol tamam mı?
Nereye?
Hastaneye gidiyorum. Hülya erken doğum yapıyormuş.
Eyvahlar olsun. Ne diyorsun ya? Tamam tamam sen çık, ben ilgilenirim çocuklarla.
Göz kulak olsan hadi görüşürüz.
Haber et bana.
Tamam tamam.
Eyvahlar olsun. E tabii karnındaki iyi dayandı bunca olaya. Çocuk artık yetti be dediyse erkenden geliyor işte. Of. Ay Allah'ım bir şey olmasa bari.